Catch cat.
Catchy catch. Kitty cat. Catchy cat.
What's going on arkadaşlar? Ben ilbey aykac, Catch Catch.
Let's go arkadaş.
Original eye catch. What's going on arkadaşlar?
Düşüyordum ya la. What's going on arkadaşlar, ben ilbey aykac, Catchy Catch, Long Island, New York'tan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzda ne diyeceğiz? Gördüğünüz gibi tişörtümü. Neyse, onu geçelim. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bu on beş dakikalık bir yere gideceğim. Kia galerisi var. Aa, Kia araba galerisi var. Volkan'a yardım edeceğiz. Volkan araba almak istiyor yeni. Onu gidip bakacağız. Eski videomda söylediydim zaten. Oraya gideceğiz. Hadi hep beraber gidelim. Kahvemi, kahvemi alacağım. Bakalım bu tişörtle gireceğim. Ne diyecek? Kimse bir şey diyecek mi burada? Böyle. Şöyle bir yer. Alıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Evet. Aldım arkadaşlar. Baktım, yazdım. Ne kadarmış gideceğimiz yer. Bakıyoruz.
sekiz nokta dört mil diyor. Neyse hadi bakalım, orada görüşürük. Yoldayım şöyle arkadaşlar. Şöyle kendime protein çikolatası aldım. Çikolatalı cookie diyorlar. Protein. Ya neyse işte ya, Allah Allah. Şöyle bir şey. Çikolatalı. Proteini fazla. Öğle yemeğimizi de böyle yiyek. Şey yokmuş. Kahveye kattığım sütten yoktu. Vanillalı. Ya bu niye sallanır ki ya? Ondan yoktu. Onun içinde enerji içeceği aldım. Ne yapayım? İyi neyse hadi. Şu ışıkların orada arkadaşlar tren geçecek. Tren yolu kapandı. Onu bekliyoruz. Tren geçmesini. Batıya gidiyor. Biliyorum abi, batıya gidiyor. Yük treni bir de. kırk saat bekliyorsun abi ya bir trenin geçmesini. Abi şansa bak ya, tren üstüne tren ya, daha bir geçmedi. Şu geri zekalı da sarı ışıkta duruyor. Ya bu kadar geri zekalı insan yok dünyada ya. Vallahi da billahi da ya. Ha bu da normal. Normal tren. Abi döven mi söven mi ya? Vallahi geri zekalı millet ya. Bekle şimdi, ne bekliyorsun acaba? La yürüsene. Allah Allah. Tövbe tövbe ya, bir şey diyeceğim şimdi. Dur bakayım şurayı çekebileceğim mi bayat? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şöyle yapayım. Bayat Market. Nasıl?
Diyordum ya geçen videoda. Bak geri zekalıya bak abi, ters yöne girdi bak. Allah'ın geri zekalısı. Abi böyle insanlar işte bak. Abi geri zekalı ya, ne kadar geri zekalı insanlar ya. Ondan sonra kaza yapıyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki nasıl kaza yaptık. Arkadaşlar geleceğimiz yer şurası. Kia diyor. Kia'ya geçtik mi ya? Geçtik la vallahi. Neyse şuradan dönüverek hemen. Şöyle bir dönüş yapalım. Şurası abi. Dur la, geldim la. Ha, burası abi. Kia galerisi. Şöyle geleyim bakalım. Oo, arabalar da iyiymiş. Bakalım. Ha, arabası burada arkadaşlar, hazır.
Dur oğlum yayınlama, belki alamayız edemeyiz.
Alma oğlum, bakmaya geldik Allah Allah. yirmi beş. İyiymiş la. yirmi beş diyor. Fiyatı ne kadar? Aha burada. otuz beş bin diyor. Bu neymiş ki? Ne Hanet'ine gidiyor. Burası böyle bir yer. İlkine gittik konuştuk arkadaşlar. Elimizde araba yok dediler. Bilmem ne dediler. Adamlar elindeki olan arabayı satmaya çalışıyorlar. Üç kişiyiz. Her, her kafadan bir ses gelince böyle oluyor tabi. Neyse bakalım, bir de öbür galeriye gideceğiz aşağıda. Gördüğünüz gibi buralar böyle. Burası da Smithtown. Şurası da öbür Kia galerisi. Bakacağız burada ne var. Sol tarafta hemen galeriye dalıvereceğiz. Arabayı hemen park edelim abi. Şöyle.
Güvenmediği için veriyor ya da güvendiği için.
Güvenmediği için arabasına şey verir mi?
Abi on yıl versin, git götür ver zaten. Hyundai'yi aradığın zaman Lemon Load abi götürüyorsun, diyorsun ki al arabanı diyorsun. Ver paramı. Biraz uğraşıyorsun ama yine paranı alıyorsun yani.
Nasıl bu, nasıl kötü la?
Ben bunu beğeniyorum.
Bakıyoruz.
Şu renk de güzelmiş ha Volkan abi.
Kardeşim Miraç.
Merhaba.
Memleket nereydi?
Giresun Yağlıdere.
Ha, Giresun'du. Tamam, Giresunlu'yu da koyduk videoya.
Tamam, Çorumlu, iki tane Çorumlu var ki bir de Giresun'da Yağlıdere'de olsun.
Tamamdır. Ee, yok şeyde Adapazarılı Giresun'u koydun muydum? He, Hüseyin Çakır aradıydı Giresun'u şeyden, Almanya'dan. Oradan selamlar. Giresun'a selamlar. Bakalım, bakacağız. Bunlar fabrikadan yeni çıkmış. Şu Sorento Kia. Bu da Sportage, benim arabanın aynısı.
Öbür tarafta var. Yok şimdi dedim al.
Açma ağzını ya.
Anakonda gibi geçirmeyi mi planlıyorsun? Ne bileyim.
yirmi, yirmi dördü genişletmişler la.
Elektrik değil de
Sen sığarsan herkes sığar ha bu arabaya. He? Ne diyorsun? Güzel la, bak siyahına siyah ha. Bu benim istediğim rengi bak.
iki bin yirmi beş olabilir.
Değiştirek koltukları. Benimkinin aldı alırsan. Benim koltukları <laughs> sana vereyim, sen bana ona ver.
Rengarenk. Bu iki bin yirmi dört bakalım, iki bin yirmi beşi getirecek.
Var var iki bin yirmi beşi de var var.
Var dedi değil mi adam?
Var oğlum ya, bunlar o adam elindekini satmaya çalışıyor. Ben sana diyorum abi. Ben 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 beni bir dinle. Sonunda almazsan almazsın yani. Sana kalmış bir şey. Parayı da depozitin matematiği söyleme başta.
Ben hiç konuşmayacağım.
He, sen şey, şey yapma hiç. De ki benim finance managerimle konuştu. Araba bu arkadaş. Bu iki bin yirmi dört model. Kaç liraymış bakalım. otuz dört bin diyor. Ama güzel araba. Geniş. Benimkinin bir, bir yüksek modeli. Bekliyor abi adamı. Abi bak şu araba güzel. Allah'tan bir şey olmazsa bilmiyorum abi. Bu araba güzel. Nasıl bak şu araba güzel abi. Minibüs. Çok güzel bir araba. Çok güzel abi. Kırmızı olsun, iki kuruş fazla olsun. Nasıl? Çok güzel abi. Bunun fiyatını da göstereyim arkadaşlar size. iki bin yirmi dört model kırk bin lira. E E X. Bu da Sportage'ın bir büyüğü. Sorento. Bu da kırk dokuz bin. Bu tabi şey herhalde arazi arabası. Arazi tekerleri var. Şöyle.
Bunun içi de güzel ha. E yok abi, bunlardan daha iyi bence. Bakalım arabadan bin lira düşeceğim diyor. Ne diyorsun buna?
Vallahi bakalım, adam olmayan arabayı satıyor da. <laughs> Gelir.
E olsun abi, bin lira düşsün de ne satıyorsa satsın abi.
Artık seneye mi gelir, üç ay sonra mı gelir?
Bin lira düşüyor ama.
Bin lira düşüyor da bize bakalım.
E tamam, bin lira düşsün abi. Ne satıyorsa satsın. Sen garantiye al da.
Bakalım bakalım. Aynen öyle.
Neyse, ondan sonrası kolay.
Hadi bak.
Arabalar bunlar abi. Şu iki beyaz araba.
Same thing, right?
Oh, this one is open.
Oh, that one is open.
Yeah. Aa, araba bu. Abi taptaze araba kokora.
All right. So yeah, both of these are the same car.
Let me. Can I just sit in there or no?
Yeah, go right ahead.
Oh, shit.
Listen, you guys are all set. I just have to attend another matter. All right.
No, no, you go, you go, you go ahead.
All right, brother. Thank you very much.
We'll just we'll give you a call.
Listen, you have my you have my cell number. Call, please call or text me for anything. All right.
Yeah, like I said, the money that is the one.
Okay. Yeah.
Okay, chicken away.
All right, brother.
All right, man. Thanks a lot.
All right, man. Thank you.
Brother, it was a pleasure. Yes, absolutely.
Don't forget about me.
I won't. I won't.
I will be back.
You're looking for a carnival too, right?
Carnival or Telluride, one of them.
I will.
I gotta trade mine in.
Okay.
Ha, bu araba abi arkadaşlar.
Çekelim.
Nasıl bu araba işte la, taptaze. Fırından yeni çıkmış.
Bundan yeni çıkmadı. İnşallah içerideki teyze almazsa.
altıncı ayda gelmiş bu.
iki bin yirmi beş.
Güzelmiş bak. Süper.
Bir dışarıdan çekelim şöyle.
Ha, fiyatını ben burada çekiyorum zaten. Videoda da görürsün abi.
Yazdı buraya üstüne zaten.
Ha, bu renge gidiyor. Baksana bak, ön fanlar nasıl gidiyor bu renge. Görüyor musun? Olursa bu ara işte. Bu olacak abi araba işte. Tamam, şu güneş gitti. Güneş gidince görünüş iyi oluyor. Bakalım inşallah olur da bunu da alır. Ha, bu da şey S X Offroad.
Otur kaldıralım. Bir de diyor ki araba başka bir yerden geliyor diyor. Arabalar burada yatıyor.
La getirdiler işte, getirmişlerdir oğlum, kaç
Sen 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 yalan söylüyor dedim ben.
Belki
saat oldu da. Ha baksana şeyleri bile çıkartmamışlar. İyi tamam, çıkarttı işte, şey yaptı. Vallahi
doksan sekiz doksan dört. Biraz peş peşe gelin götürüyormuş gibi çıkarız herhalde oradan.
inşallah olur da çıkarsın abi. Hadi.
Yes sir.
Yeah, yeah. Bunu biz onu öğrendik ya.
Abi bu güzel.
Biz iki bin dolar yapamazdık.
Tuttuğum fiyat güzel oldu vallahi, burası iyi.
Değil mi?
Da işte bakalım inşallah olursa. Yani arkadaşlar ha, arabaya baktık şimdi gidiyor. Volkan'ı eve bırakacağım. Oradan da tamam bin lira indirimini aldık arabadan. Şey ya, etiket fiyatından bin lira indirim. Eğer gelirse yaşadım yani, araba oldu. Benim aklım olsaydı ben de alırdım bir tane o zamanlardan.
Sıraya hazırdır.
Ama araba güzel ya, bunun büyükse. Arkadaşlar ha, burası da Volkan'ın mahallesi. Şöyle çekelim abi. Nerede cami?
Şu an sol tarafta bir yerde o girişi ön tarafta.
Cami. Pakistanlıların camisi var diyor.
Arkadan girişi de dur göstereyim sana.
Cami varmış burada. Benim hiç haberim yok.
Ha bak şuradan girilme yazıyor, yavaş git, ha şuradan görürsün. Bura arka girişi caminin.
Bura mı?
Ee,
Bu ne la? Ha şurada.
ha.
Ev gibi la.
Cuma günü buralarda park etmeye yer kalmıyor ya.
He, adam o zaman buradaki millete şey yapıyordur ha, kafayı yiyordur.
Ön tarafta trafik imkanı yok, geçmiyor.
Vay be, millet kafayı yiyordur burada ha. Park edecek yeri yoksa cuma günleri.
Ya.
Bu amcam da bizi mi takip ediyor, ne yapıyor abi?
O da trafiği bit yapıyor, yolu bilenlerden sağ buradan abi.
Ya ne fark etti ki, yine aynı yere çıktı.
Orada iki tane lambadan şey yapıyoruz.
Aha Volkan ne bak şuraya, bak bahçene bak.
Ektim buraları, yaptık böyle.
Ne ektin la buralara?
Bak biberlere bak.
Ay maşallah.
Orijinal biberlerimiz.
Tatlı biber mi acı mı bu?
Tatlı. Yiyebilirsin istersen bir tane. Hemen test yapabilirsin.
La onu küçüğünden versene oğlum, büyüğünden verdin.
Tatlı şey gibi ya, kıtır kıtır. Fasulyeler var. Patlıcan, domates.
Ha iyiymiş bak.
Karşı taraflarda fasulye.
Acı biberin yok mu la?
Acı biber vardı da arkalarda bir yerde, ben ellerimi vurmuyorum buna.
Nerede?
Şurada patlıcan var. Şurada bir yerde olması lazım.
Yo yo acı nerede acı? Sen tatlıyı boş ver şimdi.
Acılar. Vallahi nerede olduğunu ben bile bilmiyorum. Sökülmüş de olabilir acılar. Karşı taraflar fasulye var.
Acı lazım bize, acı. Acı biber. Acı biber yutuyorum arkadaşlar. Bak bahçeden aldım. Biber ya. Oha biber de bibermiş ha.
Organik.
Da acıyı bulamadım. Acı olsaydı acı alırdım ya.
Domatesleri gördün mü?
He? Domateslerin de iyiymiş.
Sonu çıkardım.
Yer iyiymiş.
Yok.
Hadi Volkan Bey, eline koluna sağlık.
Görüşürüz.
Neyse araba inşallah olur da arabayı alırsın.
Ayağına sağlık. Hoş geldin. İnşallah bu videoyu bekletelim. Arabayı alırsak devamını çekeriz.
Yok la, bekletme yok, olur mu?
Alır. Belki araba haber gelir.
Pazara korun bunu.
Tamam bakalım.
Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Burası şöyle gördüğünüz gibi. Burada başka bir şeyde. Bu da çıkmaz sokak. Böyle geldik. Şimdi gidecek. Şeyi koyacak, adı neydi? Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.